Evet sevgili dostlar, bir video paylaşmıştım. Bu bisikletin üzerinde test videosu çekmiştim. Ne demiştim? İnceleme videosu gelecek. Bugün Muharrem Ustam'la bugün inceleyelim. Neler yaptı, neler var üzerinde, nasıl bir performansı yüksek seviyelere çıkarmış. Biraz bunu konuşalım Muharrem Ustam'la.
Evet.
Hoş geldin, nasılsın Muharrem Ustam?
Sen hoş geldin. İyiyim ben. <laughs> Sen nasılsın?
<laughs> Bura benim mekanım, artık onlar hoş geliyor.
<laughs> Artık bizi misafir etti.
Muharrem Ustam süper bir cihaz, ben kullandım.
Teşekkür ederim.
Çok da keyif aldım.
Memnun kaldın umarım.
Kesinlikle memnun kaldım. Hareketli, yani elektrikli bisikletin dışına çıkmış. Yani motosikletlerle kafa tuttum.
Evet.
Hatta o videoyu izlemeyenler varsa o test üzerindeki videoyu izlesin.
Ha.
Keyifli hale çevirmeye çalıştım. Hatta izlerken ben tedirgin oldum. Korkutuyor. Yani sanki her an düşeceğim, her an biri vuracakmış gibi oluyor.
Evet, orada bir şey var. Ekran ayarları tam değil. Oradaki arkadaşlar görür.
Evet.
Burada en son 55'e çıkıyor ama aslında 5 kilometrelik bir sapma da var orada.
Yukarıda mı aşağıda mı?
Daha yukarıda.
Yukarıda. Çünkü ben anladım yani hızlı gidiyor.
Daha fazla. Ya 55 değil de aslında 60-65'e yakın bir sürat yapıyor. Hani normalde de biraz sapmalı.
Peki aşağıdaki ekran çalışıyor mu?
Ekran ayarı biraz yanlış.
Dün ben açmadım mı acaba diye düşündüm.
Ekran ayarı yok. Yok, ekranı alttaki motor çalışıyor ama kilometresi devreye girmiyor. Onda ufak tefek başka ayarları var. Onlar da halledilecek.
Anladım, anladım. Zaten ondan da bahsettim. Muharrem Usta kendi bisikletine çok az zaman ayırıyor. İşte bitirme aşamasına geçten aldım test için dedim.
Kesinlikle.
Onu da söylemiştim zaten.
<laughs> Aynen öyle.
Peki bir haberimiz var. Bunu senin vermeni istiyorum. BİM'e çok yakın zamanda,
Tabii. Kesin. Arkadaşlar bomba bir makine geliyor. Ape Ryder'ın Bonobo modeli geliyor. Biliyorsunuz daha önce bunların testlerini yapmıştık.
evet.
750 wattlık bir makine geliyor. Muhtemelen onda da değiştirmeyeceklerdir motorunu diye de tahmin ediyoruz.
İnşallah yani
İnşallah yani Bonobo'yu başka 250 wattlık çekmez.
çekmez. 750 watt.
Aynen öyle. 750 wattlık bir makine geliyor. Yalnız fiyatı çok pahalı bu arada.
Söyleyebilirsin direkt insanlar.
Yani 60 bin lira gibi bir fiyata geliyor. Makine güzel ama piyasanın bir tık daha üzerinde bir fiyatla geliyor. Umarım düzeltirler.
Ben açık söyleyeyim. BİM aşağı çekmeliydi o fiyatı.
Yani ben ilk başta sevindim.
Satışı arttırmak için.
Sonra fiyatı duydum, üzüldüm. Yani saçma geldi bana.
Ben söylüyorum ya 50'den verseydi kapış kapış giderdi.
Çok rahat kapış kapış giderdi.
Muharrem Ustam Bonobo 50 bin lira verselerdi gerçekten efsane satarlardı.
Kesinlikle. Yani belki daha şu an satışa çıkmadı. Belki son anda bir karar değiştirip fiyat düşürürler ki inşallah.
İnşallah. Hani bu bizim kulaktan duyma bilgimiz ama afiş fiyatı 60 bin.
Afiş fiyatını gördüm ben.
Evet.
60 bin lira. Umarım değiştirirler.
Bu haberi de vermiş olduk ama gelelim senin yaptığın cihaza.
Evet.
Bu Ape Ryder'ın A10 modeliydi.
Evet. Aslında Ape Ryder'ın giriş modeli diyebiliriz buna.
Evet.
36 voltluk, 250 wattlık böyle tontiş bir şeydi aslında. Hani böyle yürümeye üşenen kaplumbağalar var ya, onun gibi oluyor.
<laughs> Evet, evet.
Gitmiyordu.
Ya 250 watt koymuşlar arkadaşlar. Şöyle bir makina 250 wattla gider mi?
Ve 36 volt.
36 oldu. Yani ben soruyorum, tamam kanun, yasa, yönerge diyoruz ama gitmez arkadaşlar, gitmiyordu da. Muharrem Ustam süper dokunuşları yaptı. Öne farklı bir motor, arkaya farklı bir motor. Şimdi dişli motor, hap motor, bunları biraz böyle biraz anlatabilirsen müşterinin anlayabileceği şekilde, son alıcının.
Bunlar havada uçuyor. <laughs> Arkadaşlar tabii. Ya şöyle ben bunda iki kullanıma uygun olarak yaptım aslında. Yani soft kullanım istediğimiz zaman arka taraftaki motoru devreye sokup gayet yumuşak bir şekilde virajlara girebilirim. Hiçbir savurma yaşamayalım.
Evet.
Yumuşak bir kullanım oluşsun diye. Ama kendimi biliyorum ve sevdiğim tarzı biliyorum. Agresif kullanıyorum. Ve burada da ikinci motoru devreye sokup Allahu Ekber deyip yapıştıracaksın.
<laughs> Ama ben bunu tattım, çok keyifli.
Yani böyle birden kafayı kaldırttırıyor makine.
Kesinlikle.
Ve koltuktan dolayı hani normal bisikletteki gibi gidona yüklenmiyorsunuz ya.
Evet.
Hani çok hızlandığını da anlamıyorsun. Yani çünkü ben başka makinelerle, çok hızlı dediğim makinelerle yarıştırdım bunu. Bu onları geçiyor ama bunu onlar kadar hissettirmiyor.
Ya ben küçük yarışlar düzenledim buradan Çamlıca, Büyük Çamlıca Camii'ne giderken.
Öyle mi? <laughs> Oraya kadar gittin mi? <laughs>
Şu motor gittim. Şu motoru yeneceğim, bu motoru yeneceğim. Ya bu tabii espri olsun diye ama motorlarla 80 cc'likte kalkışlarda kafa tutar.
Abi yapıştırıyor. Tabii. Evet.
Bunu söyleyeyim.
Aslında bunun daha açılma kapasitesi var. Aşağı yukarı %30'a yakın daha yükseltilebilir.
Öyle mi?
Yani bunda voltajla oynayarak, biliyorsun daha önce denemiştik.
Ya tabii ki de yapılabilir.
Çok ciddi şeyler yapılabiliyor.
Peki üzerinde tam olarak neler var biraz bahsedersek çok güzel olur.
Tabii. Üzerinde ön taraftan başlayalım. Şöyle bir çakarlı bir lambamız var.
Tamam.
Alt taraftaki çakarlı yanıyor. Üst taraftakiyle birlikte yakarsak çift modlu bunlar. İki lamba birlikte yanıyor. Şöyle
Bu senin kendi ürünün, doğru mu Muharrem Ustam?
aynen. Evet, bizim kendi ürettiğimiz bir ürün.
Bunu herkes temin edebilir mi?
Evet.
Tedarik edebilir mi?
Evet, edebiliyor. Zaten şu an stoklarımız bitti. 100 taneden fazla yapmıştık. Hepsi bitti. Şu an tekrar imalattayız.
Bir 100 tane daha yapacaksınız gibi görünüyor.
Üretimi. Aynen.
Çok güzel.
Aynen öyle. Ciddi. Ön.
Yakışmış iki tane lamba korna.
Teşekkür ederim. Bunun başlıca sıkıntısı şuydu. Sen de kullanmıştın ilk geldiğinde, kütük gibi bir makineydi.
Evet.
Yani esneme yoktu. Ön tarafta çünkü amortisör yok.
Doğru. Doğru.
Yani şöyle bir amortisör taktık biz de ona.
Kendisine ait olmayan bir amortisör bu, değil mi?
Tabii böyle bir şey yok.
Evet.
Yani biz yaptık. Güzel bir amortisör taktık buna. Konforlu da bir amortisör.
Gidon artırıcı aslında burada düşürdünüz mü?
Tavsiye ederim. Yok, burayı düşürdük sonra geri. İlk baş yükselttik. Sonra Aşağıda kullanmayı da denedim. Aşağıdayken daha da hoşuma gitti.
Sanki biraz öne ağırlık verilmesi gerekiyor bir hissiyatı var.
Evet. Diğer türlü çünkü çok fazla yani 35 ile 40 ile gidiyorsun, gaza basıyorsun, patinaj çekiyor. Ön tarafa biraz daha ağırlık verince daha dengeli oldu makine.
Kesinlikle. Peki ön taraftaki motor nedir Muharrem Ustam?
Yani. Ön taraftaki bizim tabii ya ön taraftaki motor bizim yurt dışından getirdiğimiz bir motor.
Biraz müşterilerin tanıması için önemli olacaktır bu.
Bu ilk numune. Önümüzdeki ay muhtemelen elimizde olacak. Bunun devamında müşterilerimize sunuyor olacağız.
Yalnız bu çok kaliteli bir motor. Yani performans anlamında olsun.
Gerçekten öyle. Biliyorsun daha önce piyasa mallarını denedin sen. Piyasaya hani sunulmadan önce bir parti geldi elimize.
Kesinlikle.
Fatih'e dedim ki bunu yak.
Evet.
Yakıp getiriyor. Bunu yaktım, yakıp getiriyor. Bunda öyle bir şey yok.
Orayı biraz daha detaylandırırsak çok sevinirim arkadaşlar. Piyasada birçok motor var. Tamam mı? Çin'den getirilen. Ama bunlar 1000 wattlık motorlar altında geçiyor ama sağladıkları performans 350 wattlık, 500 watt diyemiyorum.
Alakası yok. Yok, 500 watt'la yarıştırdım ben.
Evet.
Yani onların hani piyasadaki o 1000 watt dişli sistem şöyle uçuyor böyle kaçıyor denilen motorlar var ya arkadaşlar.
Evet.
Onlarla bizim getirdiğimiz 500 watt yarışmıyor artık.
Evet.
Yani anladın mı?
Yani o 1000 wattlıklar biraz hikaye.
Onlar kalkana kadar bizimki varıyor.
Ne demek istediğimizi belki ilerleyen zamanlarda size kıyaslama videolarıyla gösteriyor olacağız.
Kesinlikle. Ondan da çünkü var elimizde testine için bizim test cihazımız var. Şurada bizim yeşil bir jipimiz var.
Ama bizim için sınıfta kaldı o motor. Biz onun satışını yapmıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Aynen öyle. O bizim kalitemizin altında kalıyor.
Hemen arkada ne var? Evet. Hemen arka taraftaki motordan da bahsedersek Muharrem Ustam.
Kesinlikle. Şöyle göstereyim. Arka tarafta 1500 wattlık bir motor var. 35 amperlik bir sürücüyle beraber kullanılıyor. Şurada kutunun içinde alüminyum bir kasası var. Kasanın içinde 40 amperlik bir Tesla tipi pil var. Smart BMS var üzerinde. Bu da ömrünü çarpı 2 yapıyor. Aşağı yukarı 8-10 yıl kadar bir ömre tekabül ediyor. Ondan sonra telefon tutucumuz var. Hidrolik frenler, elcikler falan. Bunlar ufak tefek detaylar da zaten dolu cihazın üzerinde.
Peki Muharrem Ustam, tel jantlı.
Aslında aha,
İnsanlar bunu çok tercih etmiyorlar. Ön taraftaki alüminyum jantlı motorları daha çok tercih ediyorlar.
kesinlikle. Ya insanların bu tepkisini zaten biz gördüğümüz için alüminyum jantlılarda da arkadaki motor kadar kaliteli motorlar getirmeye başladık.
Evet.
Öteki türlü çünkü piyasa malı olarak zaten çok fazla var. Arkadaki motorun kalitesini ön taraftaki dişli sistemden getiriyoruz. Arka tarafa da bunlar takılabilecek. Yani şu an ön tarafa takılabiliyor.
İki opsiyonlu şekilde de olacak.
Aynen öyle. Arka tarafa 1000 watt, ön tarafa 1000 watt ve ön tarafa 500 watt şeklinde 3 opsiyonla getireceğiz. Ve burada makineler gerçekten üst düzeylere çıkacak. Yani insanların çoğunun motosiklette alamayacağı hızlara, güçlere çıkacağız. Hız demeyelim de güçlere çıkacağız.
Ya tork daha önemli.
Aya Yorgi Kilisesi'ne 1 gram pedal çevirmeden 30-35 kilometre hızlı çıktık.
<laughs> Evet. <laughs> Abi o çok dik bir yokuş, biliyorum.
Ki biliyorsun orayı çıkamıyorsun yani böyle benim diyen çıkamaz.
Biliyorum. Biliyorum.
Orayı pedalsız çıktık.
Peki, burada küçük mesajları da iletmiş olduk. Defalarca tabii ki bu modeli tanıtmanın da bir anlamı yok.
Kesinlikle.
Birçok videoda bunlardan kesitler sunduk arkadaşlar.
Hı hı.
Ama netice olarak şuna gelmek istiyoruz. Muharrem Usta herhangi bir bisiklet getirseniz, tabii ki Ape Ryder'ın dışında da konuşuyorum.
Hı hı.
Getirdiğinizde istediğiniz modifiyeyi, istediğiniz motorları taktırabilme şansını, imkanını bulacaksınız.
Evet. Yani siz bir şey hayal edin, ben onu yapabiliyorum. Burada tıkandığınız nokta genelde insanların maddiyat oluyor.
Evet.
Sizin bütçenize göre biz de o yüzden bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yani şimdi tutup adamın da parası yoktu. O yüzden çok da yüksek bir şey tavsiye etmiyorum. İşte atıyorum 250 watt diyorum. Örnek veriyorum, adam <laughs> hız istemiyor, güç istiyor. Ben de diyorum ki bu zaman çok da yüksek maliyet çıkartmayalım.
Tabii.
Ön tarafa 250 watt takalım. Adam diyor ki ben şunu istiyorum diyor. Ona göre bir modifiye yapıyoruz.
O zaman şöyle diyelim mi? Küçük maliyetli oluşması için ön tarafa mevcutta bir bisikletiniz varsa ön tarafa 250 watt bir motor takarak torklu yokuşları rahat çıkabilecek bir şekilde bisikleti kullanabilirsiniz.
Kesinlikle. Gücünüzü arttırabilirsiniz. Evet.
Ama hız, hem tork hem hız olsun diyorsanız tabii ki 1000 watt, 1500 wattlık motorlara geçiş yapmanız gerekiyor.
Kesinlikle. Ki zaten yakın süre içinde yeni motorlarımız da gelecek. Ondan sonra artık pek de sorun kalmayacak ortada.
Evet.
Çünkü bomba gibi geliyor.
O zaman Muharrem Ustam çok güzel bir proje. Ben çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Kullanan biri olarak çok beğendim. Tavsiye eder misiniz? Kesinlikle ediyorum ama çok iyi bisiklet sürebilenlere bunu tavsiye ediyorum.
Dikkatli kullanın. Kesinlikle. Ya da motosiklet kullanıcılarına.
Evet, ya da motosiklet kullanıcıları.
Ya bunu veriyorum bazen böyle pilotajına güvendiğim arkadaşlara.
<laughs>
Şimdi bakıyorum kapıda bekliyorum böyle. <laughs> Aa, geliyorlar. <laughs> Gerçekten böyle endorfini salgılatıyor ya, böyle çeşme gibi akıtıyor.
Çok mutlu ediyor gerçekten öyle. Kesinlikle. Ya ben çok keyif aldım. Videoyu yayınlayınca daha net anlayacaksın zaten.
Ben de nerelere gittin görmüş olurum.
Evet, evet. Peki arkadaşlar, şimdi bahsedeceğimiz bunlar fiyat tarafını merak edenler için yakında bir e-ticaret kurulacak Muharrem Usta'nın.
Evet.
Oradan da fiyatlara erişim sağlayabileceksiniz. Ama iletişim numarasını aşağıda paylaşıyoruz. Oradan fiyat bilgisi için Muharrem Ustam'la görüşebilirsiniz.
Evet. Buradan kamera arkasındaki Tayfun dostum var benim orada. Ona da teşekkür ediyorum.
Evet, onda çok büyük emeği var.
Artık kolları ağırdı çekmekten. Sağ ol.
Sağ ol, teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.